Pis lan. Ya git oraya ağla biraz. Fiyat bilgisi için profile gir, takip et, mesaj gönder, detaylı bilgi iletelim.
Evet arkadaşlar, Demir Pet Papağanlar Alemi'ne yeniden hepiniz hoş geldiniz. seksen bir ile eğitimli yavru sultan papağanları ve el besleme sevda cennet yavruları göndermeye devam ediyoruz. Eğitimli yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar profilimize girip takip edip mesaj gönderdiklerinde eğitimli yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi alabilirler. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya eğitimli yavru sultan papağanları göndermeye devam ediyoruz. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. Türkiye'nin her noktasına güvenli gönderim var arkadaşlar. Ömür boyu ısırmama garantili, eğitim garantili ve cinsiyet garantilidirler. Kuşumuz bir defa ısırırsa biz kuşumuzu geri alıyoruz. Gelin bakalım babalar. Fiyat bilgisi için mesaj gönderdiğinde otomatik olarak iletiliyor güzel kardeşim. Türkiye'nin her noktasına güvenli gönderim var. Ahmetciğim, evet, Turgut Özal'dayız. Oradan söylenmiyor. Mesaj attığında otomatik geliyor. Her yere güvenli gönderim var arkadaşlar. Ömür boyu ısırmaz, tıslamaz, insandan kaçmaz, ele kolu omza alışıklardır. İyi, hayırlı olsun Ahmetciğim. Yerimiz İstanbul Avcılar'da. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim var. Ömür boyu ısırmama garantisi, eğitim garantisi ve cinsiyet garantisiyle beraber gönderim sağlıyoruz. Kuşumuz bir defa ısırırsa biz kuşumuzu geri alıyoruz. Yerimiz İstanbul Avcılar Parsellerde. Saadetdere metrobüs durağına iki dakika uzaklıktayız. Monk yok şu an arkadaşlar maalesef. Saadetdere metrobüs durağına iki dakika uzaklıktayız. Türkiye'nin her yerine eğitimli yavru sultanlar göndermeye devam ediyoruz. Eğitimsiz vahşi ithal yetişkin damızlık kuş bulunmuyor. Türkiye'nin her noktasına da güvenli gönderim sağlarız. Ömür boyu ısırmama garantili, eğitim garantili ve cinsiyet garantili. Cinsiyetini nasıl anlarız? Tek tip öterse dişi, melodik öterse erkektir. Yerimiz İstanbul'da arkadaşlar. İstanbul Avcılar'da.
Detaylı bilgi için profile gir, takip et, mesaj gönder. Yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi sizlere iletelim. Ömür boyu ısırmama garantili, eğitim garantili ve cinsiyet garantilidir yavrularımız. Kuşumuz bir defa ısırırsa biz kuşumuzu geri alıyoruz. Yerimiz İstanbul Avcılar'da. Türkiye'nin her noktasına güvenli gönderim var. Ömür boyu ısırmıyor, tıslamıyor, insandan kaçmıyor, ele kolu omza alışıklar. Attığınızda, çağırdığınızda uçarak geliyorlar. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor şişko? Gel buraya. Obezite seni. Kafes ve tüm malzemeleri mevcut. Damızlık ne kadar? Profile gir, takip et, mesaj gönder. Diğer kuşlarımız hakkında daha detaylı bilgi alırsınız arkadaşlar. Fiyat bilgisi sadece özelden veriliyor. Yazdığınızda otomatik olarak fiyat listesi sizlere gönderilecektir. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim sağlıyoruz. Hepsi ele kolu omza alışık. Ömür boyu ısırmaz, tıslamaz, insandan kaçmaz. Ele kolu omza alışıklardır. Bizim bebiş hangisi? Bayağı bebiş olmuş. WhatsApp'tan göndeririz. Erkek dişi ayrımını gösterir misin? Cinsiyet ayrımı kanattan ya da yanaktan ya da tüyden olmaz güzel kardeşim. Cinsiyet ayrımının tek bir net cevabı vardır, o da ötüştür. Tek tip öterse dişi, melodik öterse erkektir. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim var. Detaylı bilgi için profile gir, takip et, mesaj gönder. Yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi iletelim. Yunus Bey sormuş, erkek mi çabuk konuşur, dişi mi? Sultan papağanlarının dişileri maalesef konuşmuyor. Sadece erkekleri konuşuyor. Biz de bu durum karşısında altı aylık olduğunda ücretsiz değişim hakkı sunuyoruz sizlere. Yani cinsiyeti netleştiğinde istediğiniz cinsiyette çıkmaz ise altıncı ayda ücretsiz değişim hakkınız var. Yavrularda cinsiyet ayrımı yapılamıyor Bugatti. Sadece eğitimli yavru var. Yetişkin yok bizde. Büyümesi gerekiyor yavruların. Ekrana birkaç defa tıklayarak yayını paylaşarak bize destekte bulunabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz kendi kuşunuz hakkında, bizim kuşlarımız hakkında. Fiyat soracak arkadaşlar. Profile girip mesaj gönderdiklerinde otomatik olarak fiyat listesi gönderilir. Kardeş yarın yanına geliyorum. Tabii ki gelebilirsiniz Yunus Bey. Hayırlı işler, teşekkürler Hasan Bey. seksen bir ile güvenli gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Ömür boyu ısırmaz, tıslamaz, insandan kaçmaz, ele kolu omza alışıklardır. Detaylı bilgi için profile girip takip edip mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. Muhsin Bey selam, kaç aylıkken konuşuyorlar? Ortalama olarak altı aylıkken ötüşlere başlarlar. bir yaşındayken aktif olarak konuşmaya başlarlar. Hasan Bey, fiyat bilgisi için profile gir, takip et, mesaj gönder, otomatik fiyat gönderilsin sizlere. Türkiye'nin her noktasına eğitimli olarak gönderim sağlıyoruz arkadaşlar. Hepsi ele kolu omza alışık, ömür boyu ısırmaz, tıslamaz, insandan kaçmaz yavrular. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. Otomatik olarak fiyat listesi sizlere iletilecektir.
Hangi soldaki? Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim var. Şu yanımdakinden bahsediyorsun. Bebek o da. Ay <laughs> lan bırakın. Fiyat bilgisi için profile gir, takip etme. Bu yanımdakinden bahsediyorsan bu daha çok küçük, o yüzden. Daha sırt tüyleri çıkmadı tam. Bir hafta sonra gel bak. Tüyleri tam çıkmış olur. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj gönderdiğinizde otomatik fiyat listesi iletilir. Albino mevcut mu? Mevcut. Küçük. Küçük yavrularımız mevcut. Kardeş yarın yanına geleceğim. Kafesim var yanımda. Kafes getireyim mi? Kafesiniz varsa kafes getirmenize gerek yok. Sadece kafesinizi iyice yıkamanız, sirkeyle temizlemeniz yeterli olacaktır. İyice yıkayın. Paslı olmasın kafesiniz, yeterli. Türkiye'nin her noktasına güvenli gönderim var arkadaşlar. Ömür boyu ısırmama garantisi, eğitim garantisi, cinsiyet garantisi veriyoruz. Hepsi ele kolu omuza alışık. Hasan Bey, eğitimli sultan almak istiyorsanız ilk önce WhatsApp'tan yazın. Çünkü rezerv usulüyle çalıştığımız için kuşlarımız hazır değil. Hazırda olacak olanların tamamı rezerv edildi. Önümüzdeki ayın bu ayın sonuna ve aralığın başına hazırda olacak yavrularımız var. Onlar hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Canlı hayvanda kart olmuyor maalesef. Yerimiz İstanbul Avcılar'da. Bilgi adam güzel kardeşim. İkidir aynısını yazıyorsun. Üçüncünü engellerim. Fiyat nedir? Ali'cim profile girip takip edip mesaj gönderdiğimde otomatik fiyat listesi iletilecektir sizlere. Türkiye'nin her noktasına güvenli gönderim sağlıyoruz. Ömür boyu ısırmama garantisi, eğitim garantisi ve cinsiyet garantisi veriyoruz. Detaylı bilgi için profile gir, takip et, mesaj gönder. Yavrularımız hakkında daha detaylı bilgiyi iletelim. Bizde sadece eğitimli yavru sultan papağanları ve el besleme yavru bebek daha yeme düşmemiş sevda cennet yavruları bulunuyor. Türkiye'nin her noktasına da güvenli gönderim sağlıyoruz. Ömür boyu ısırmama garantisi, eğitim garantisi ve cinsiyet garantisi veriyoruz. Bilgeciğim eğleniyorsun da yanlış kelimelerle eğleniyorsun. Azra Hanım konuşurlar evet. Mehmet Bey profile girip takip edip mesaj gönderdiğinizde daha detaylı bilgi alabilirsiniz yavrularınız hakkında. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim var. Serkan Bey fiyat bilgisi için profile gir, takip et, mesaj gönder, fiyat bilgisi iletilsin. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde türkü bile söylüyorlar evet. Islıkta tüm şarkıları, tüm türküleri söyleyebilecek yeteneğe sahiptirler. Asıl özellikleri zaten ıslıkla şarkı söylemektir. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya da güvenli gönderim sağlarız. Ömür boyu ısırmama garantisi, eğitim garantisi ve cinsiyet garantisi veriyoruz.
Zeki Bey, sizin kuşunuz buradadır ama ben şu an onu bulamam burada. Aa, hangi şarkılar? Hangi şarkıyı öğretmek istersen o şarkılar. Yarın gelsem hazırda yok mu? Maalesef hazırda yok. Keşke hazırda olsa. Hazırda yok. WhatsApp'tan yazın, gelip görüp beğenip rezerv edip daha sonra hazır olduğunda gelip tekrardan alabilirsiniz. Veya internet üzerinden, WhatsApp üzerinden rezerv edersiniz. Sadece hazır olduğunda gelip alırsınız. İki farklı seçeneğiniz mevcut. İster gelip görüp beğenirsiniz, istediğinizi alırsınız. Daha sonrasında eğitimi bitince gelirsiniz ya da WhatsApp üzerinden görsellerden seçim yaparsınız. Eğitimi bittiğinde gelip alırsınız. Bende var üç buçuk aylık arka tüyleri kısa. Arka tüyleri derken kuyruk tüylerinden bahsediyorsun Muhsin Bey. Tependeki cinsiyet ne kardeşim? Cinsiyetleri belirsiz. Yavru daha, bebek. Buradakilerin en büyüğü kırk kırk beş günlük. Saf beyaz var mı? Var, albino. Burada. Tabii üstü biraz kirlenmiş ama yavruluktan çıktığında bembeyaz olacak. Diğer arkadaşlarıyla beraber olduğu için arkadaşların dışkısı bulaşıyor. Benim vardı dokuz yıl yaşadı. Yaşar. Ortalama ömürleri zaten sekiz ila on beş yıl aralığında arkadaşlar. Kuyruk tüyleri kısa. Yeni mi çıkmaya başladı? Diyeceğim üç buçuk aylık kontrol edilmesi gerekiyor sebebi için. Türkiye'nin her nokta o obezite, her taşın altından sen çıkıyorsun. Ben de diyorum orada kim duruyor? Dökülüyor. Dökülüyorsa kontrol edilmesi gerekiyor. Kan var mı tüy diplerinin? Dişi ya da erkek nasıl anlaşılır? Cinsiyet ayrımı yapılması için biraz büyümeleri gerekiyor. Büyüdüklerinde tek tip ötenler dişi, melodik ötenler erkektir. Takkeli olanlar erkek mi? Takkeli olanlar değil güzel kardeşim. Hayır. Hepsinde ibik var. Hepsinin ibiği var. Yerimiz İstanbul Avcılar Parsellerde. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim sağlıyoruz. Ömür boyu ısırmama garantisi, eğitim garantisi ve cinsiyet garantisi veriyoruz. Ekrana birkaç defa tıklayarak, yayını paylaşarak bize destekte bulunabilirsiniz. Sultan papağanlarının eğitimlisi ne kadar? Ölüler diyarı. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj göndermen yeterli olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya eğitimli yavru sultan papağanları ve el besleme sevda cennet yavruları göndermeye devam ediyoruz. Konuşurlar mı? Evet, büyüdüklerinde konuşurlar Murat Bey. Selahattin Bey, sultan papağan dişi veya erkek olduğunu nereden bilebiliyoruz? altı aylık olduklarında tek tip öterlerse dişi, melodik öterlerse erkektir. Kan yok, bazen kanat altında tüy koparınca orada kan damlıyor. Muhsin Bey, kuşunuzda Fransız tüy hastalığı olabilir. Kontrol edilmesi gerekiyor. İstanbul'daysanız dükkana getirin bakalım. İstanbul dışındaysanız bir veterinere götürün baksın. Hele o tepende durana bak ya nasıl güzeller. Evet. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj gönderdiğinizde otomatik olarak fiyat listesi iletilecektir sizlere.
Erzurum'dasınız. Anladım Muhsin Bey. Arada geliyoruz Erzurum'a. Geldiğimizde bakalım. Veterinere götürün bir kontrol etsin ya da WhatsApp'tan bir videosunu gönderin, kontrol edelim. Ona göre yardımcı olmaya çalışalım sizlere. Yerimiz İstanbul Avcılar Saadetdere'de. Dileyen arkadaşlar gelip dükkandan seçip beğenip alabilirler. Dileyen arkadaşlar WhatsApp üzerinden seçimlerini yaparak yavrularını rezerv edebilirler. Rezerve açık yavrular hakkında baş tacısın diyorum. <laughs> Gel. İnşallah. Fiyat ne kadar? Emre Bey, fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj gönderdiğinizde otomatik olarak fiyat listesi sizlere iletilecektir. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya eğitimli yavru sultan papağanları ve el besleme sevda cennet yavruları göndermeye devam ediyoruz. O hep tepende mi durur? Evet, o hep tepemde duruyor. Bir tek ona izin veriyoruz zaten kafada durmaya. Yoksa diğerleri çıktıkça indiriyoruz. O biraz daha özel bir kuş, o yüzden. Bir tane fiyat. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj göndermen yeterli olacaktır güzel kardeşim. Evet. Bir adet arkadaşımız aşağı düştü. Onu alalım. Gel buraya. Uçuyorsun. Bari düzgün uç. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj göndermeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Türkiye'nin her noktasına eğitimli yavru sultan papağanları gönderiyoruz. Detaylı bilgi için profile gir, takip et, mesaj gönder, yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi iletelim. Sadece eğitimli yavru sultan papağanları ve el besleme sevda cennet yavruları bulunuyor. Türkiye'nin her noktasına güvenli gönderim var. Detaylı bilgi için profile girip takip edip mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. Ömür boyu ısırmama garantili, eğitim garantili ve cinsiyet garantili şekilde gönderim sağlarız. Kuşumuz bir defa ısırırsa biz kuşumuzu geri alıyoruz. Yerimiz İstanbul Avcılar Saadetdere'de Saadetdere metrobüs durağına iki dakika uzaklıktayız. Detaylı bilgi için profile gir, takip et, mesaj gönder. Yavrularımız hakkında daha detaylı bilgileri sizlere iletelim. Ömür boyu ısırmaz, tıslamaz, insandan kaçmaz, ele kolu omza alışıklar. Kuşumuz bir defa ısırırsa biz kuşumuzu geri alıyoruz arkadaşlar. Aleykümselam Dursun Bey. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj gönderdiğinizde yavrularınız hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar renginden cinsiyet ayrımı yapılamaz maalesef. Renginden cinsiyet ayrımı maalesef yapılamaz.
Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki her noktaya eğitimli olarak gönderim sağlıyoruz. Isırmıyor, tıslamıyor, insandan kaçmıyor, ele kolu omza alışıklar. Kuşumuz bir defa ısırırsa biz kuşumuzu geri alıyoruz. Detaylı bilgi için profile girip takip edip mesaj gönderdiğinizde eğitimli yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Demir Pet Papağanlar Alemine yeniden hepiniz hoş geldiniz. seksen bir ile eğitimli yavru sultan papağanları göndermeye devam ediyoruz. Eğitimli yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar profilimize girip takip edip mesaj gönderdiklerinde eğitimli yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi alabilirler. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya eğitimli yavru sultan papağanları göndermeye devam ediyoruz. Ben buradan kesit alırım. Sevdalar. Ee, Emre Bey, profile gir, takip et, mesaj gönder, otomatik olarak fiyat listesi iletiliyor ve WhatsApp numarası iletiliyor. WhatsApp numarasından ulaşarak bize daha detaylı bilgi alabilirsiniz bizden. Yerimiz İstanbul Avcılar Parseller'de. El besleme sevda cennet yavruları mevcut arkadaşlar. Emre'cim, el besleme sev... Emre'cim. Adam yazıyor sadece, dinlemiyor da. Profile gir, mesaj gönder, fiyat bilgisi iletiliyor. Hepsi çok güzel, evet. Türkiye'nin her noktasına güvenli gönderim. Sen uçmaya mı çalışıyorsun, ayağın mı sıkıştı senin oraya? Tamam, hadi yeter. El besleme nasıl yapacağız? El besleme nasıl yapacağız? Güzel kardeşim, biz yardımcı oluyoruz. İstersen el besleme alırsın, istersen yeme düşmüş şekilde el besleme yavru alırsın. Onun da arkada grili var, onun fiyatı nedir? Soldaki satıldı. Emreciğim, yardımcı oluyoruz biz. Niye bir soruyu beş kere soruyorsun? Görüyorum canım kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim var arkadaşlar. Ömür boyu ısırmama garantisi, eğitim garantisi. Diğer kol daha rahat sanki ha. Böyle zor oluyor. Hı, şöyle yapalım. Geç yerine. Şişko. Obezite gel. Minik obezite. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya eğitimli yavru sultan papağanları ve el besleme sevda cennet yavruları göndermeye devam ediyoruz. Eğitimli yavrular hakkında kral nasıl eğitebiliriz yavrudan? Yerimiz İstanbul Avcılar'da. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim var arkadaşlar. Ömür boyu ısırmama garantisi, eğitim garantisi ve cinsiyet garantisiyle beraber gönderim sağlıyoruz. seksen bir ile güvenli gönderim var. Hepsi ele kolu omza alışık, ömür boyu ısırmaz, tıslamaz, insandan kaçmaz.
Ve ücretsiz değişim hakkınız bulunuyor cinsiyet konusunda. Kuşumuz bir defa ısırırsa biz kuşunuzu geri alıyoruz, değiştiriyoruz. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya eğitimli yavru sultan papağanları ve el besleme sevda cennet yavruları göndermeye devam ediyoruz. Detaylı bilgi için profile girip takip edip mesaj gönderdiğinizde yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Kendi kuşlarınız hakkında sorunuz, sıkıntınız varsa sorabilirsiniz. Doğan Bey, muhabbet kuşu var. Gelip dükkandan alabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Avcılar Parseller'de arkadaşlar. Seni mi seveyim? Gel. Gel. Detaylı bilgi için profile gir, takip et, mesaj gönder. Yavrularımız hakkında daha detaylı bilgiyi sizlere iletelim. Öteme nasıl yapılıyor? WhatsApp'tan yaz, daha detaylı bilgi alırsın. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya eğitimli yavru sultan papağanları ve el besleme sevda cennet yavruları göndermeye devam ediyoruz. Ele nasıl alıştıralım? Sonradan eğitilemezler. Direkt eğitimini alabilirsiniz bizden. Başındaki tüylerin dökülme sebebi nedir? Başındaki tüylerin dökülme sebebi olmaz. Tüy dökümüne girmiştir. Ufak ufak döker, tamamını dökmez. Yanında başka bir kuş varsa o yiyor olabilir. Kopartıyor olabilir. Can Bey, profile gir, takip et, mesaj gönder, fiyat bilgisi iletilsin. Ömer Bey, profile girip mesaj gönderdiğinizde fiyat bilgisi iletilecektir. Fiyat bilgisi için profile girip takip edip mesaj göndermeniz yeterli olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya güvenli gönderim var. Sol üstte profil resmimiz var. Profil resmine tıkla, profile gir, takip et, mesaj gönder. Yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Başkan resim çekip attım. Muhsin Bey, yayından sonra kontrol edeceğim kuşunuzun rahatsızlığı neymişti. Size geri dönüşe. Yayın esnasında da bakabilirim birazdan. Birazdan bakar söylerim. Nasıl konuşma eğitimi verebiliriz. Bir de kuşunuzun kaç aylık olduğunu da yazın. Ne zamandır sizde olduğunu da yazın. Çiftine kadar. Yavrunun çifti olmaz. İki adet alım yapabilirsiniz bizden. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan her noktaya eğitimli yavru sultan papağanları ve elbesimi sevda cennet yavruları göndermeye devam ediyoruz. Eğitimli yavrularımız hakkında detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar profilimize girip takip edip mesaj gönderdiklerinde eğitimli yavrularımız hakkında daha detaylı bilgi alabilirler.